Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Ralf Rangnick, futbol dünyasına kazandırdığı yeteneklerle bilinen Almanya çıkışlı bir başka futbol dehası. Çoğumuz onu 2021 yılında Manchester United'dan ayrılan Solskjaer yerine göreve getirildiğinde tanımıştı. Rangnick'i kulübe getirmenin asıl nedeni önceki takımlarında yürüttüğü başarılı transfer politikasıydı. Yeni hoca hamlesi yapıldığında takımda görevine sportif direktör olarak devam etmesi planlanıyordu. Rangnick daha önce olduğu gibi yeni ekibine geleceğe yönelik potansiyelli eklemeler yapacaktı. Ancak saha içinde elde ettiği başarısız sonuçlar ilginç bir şekilde büyük bir tepki almasına neden oldu. Yönetimin ona olan güveni de eş zamanlı azaldı ve tecrübeli hoca yeterli süre verilmeden takımdan ayrıldı. Peki Kırmızı Şeytanlar bu kez aceleci davranmayıp Rangnick'i dinleseydi ve istediği oyuncuları takıma getirseydi ne olurdu? Bu videoda Rangnick'in Manchester United'a önerdiği oyunculardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Erling Haaland. Rangnick'in İngiliz devine önerdiği ilk isim Erling Haaland'tı. Red Bull projesinin hakimi olan ve oradaki her oyuncuyu yakından tanıyan Alman çalıştırıcı onun ne kadar iyi olabileceğini biliyordu. Ancak listedeki diğer isimlerin aksine kulübün burada büyük bir hatası olduğunu söylemek doğru olmaz. Solskjaer bile Molde dönemlerinden tanıdığı eski öğrencisini takımda görmek istemişti. Fakat hiç kimse bu transferin gerçekleşmesini sağlayamadı. Haaland kariyer rotasını belirlemiş ve kesinlikle durum daha iyi bir ekibe katılmak istiyordu. Bu sebeple önce seçimini Borussia Dortmund'dan, daha sonrasında Manchester City'den yana yaptı. Şu ana kadar yaptığı tercihlerin ne kadar doğru ve mantıklı olduğunu tartışmaya gerek yok. Manchester City'deki ilk sezonunda rekor üstüne rekor kırarak 3 kupanın birden sahibi oldu. Ancak hala Real Madrid söylentilerinin ortada dönüyor olması başarıya ne kadar aç olduğunu kanıtlar nitelikte. Julian Alvarez. Alvarez, Haaland'ın aksine bir dönem Manchester'ın kırmızı tarafı adına oynamaya gerçekten yakındı ve şimdi büyük bir rekabet izliyor olabilirdik. Rangnick, Arjantinli oyuncuyu henüz Manchester City yarışta değilken keşfetti ve kulübe önerdi. Ancak yönetim bu transfere karşı çıktı ve taraflar arasında hiçbir zaman bir anlaşma olmadı. O dönem Guardiola'nın takımına katılan Alvarez ilk sezonunda düzenli oynamakta zorluk yaşadı. Ancak Dünya Kupası'na uzanan Arjantin'in en önemli parçalarından birisi oldu. Sezon başına sakatlanan Kevin De Bruyne'nin yerine oynuyor ve performansıyla Belçikalı yıldızı neredeyse aratmıyor. Son şampiyona katılmasından bu yana 42 maçta süre bulan genç yıldız toplamda 16 gole katkıda bulundu. United'ın 80 milyon euronun üzerine bir yatırım yaparak kadrosuna kattığı Antony ise çıktığı 33 maçta adını sadece 6 kez tabelaya yazdırabildi. Aradaki fark çok açık ortada. Enzo Fernandez. Dünya Kupası şampiyonundan bahsetmişken sonradan kadroya dahil olup Arjantin'e büyük bir katkı sağlayan Enzo Fernandez de Rangnick'in önerileri arasındaydı. O da tıpkı Alvarez gibi River Plate çıkışlı ve Alman hocanın radarına henüz ilk çıkış yaptığı yıl girdi.
Ancak bu transfer bir şekilde gerçekleşmedi. United yaptığı hatayı fark etmiş olmalı ki Dünya Kupası'nın ardından Enzo'nun yarışına dahil oldu. Küçük bir bedelle kadrosuna katabileceği oyuncu için artık 100 milyon euronun üzerinde bir bonservisi gözden çıkarmak zorundaydı. Benfica oyuncuyu satmamakta ısrarcıydı. Ancak son ana kadar oyuncu için bastıran Chelsea istediğini transfer döneminin son gününde aldı. Fernandez en kötü dönemlerinden birini geçiren enkaz durumdaki Chelsea'ye katıldı. Kariyerini elbette olumsuz etkiledi. Fakat bu sene daha doğru bir yapıyla, yanındaki oyuncuların kalitesiyle beklenen performansı vermeye başladı. Rangnick'i dinlemeyen United ise büyük yatırımlar yaparak Mason Mount ve Sofyan Amrabat gibi isimleri kadrosuna ekledi. İki hamlenin de çok doğru olmadığı zaman içerisinde ortaya çıktı. Luis Diaz. Rangnick'in United'a önerdiği bir diğer Güney Amerikalı oyuncu Luis Diaz'dı. Kolombiyalı yıldız oldukça yetenekli ve potansiyeli yüksek. Liverpool'a katıldığı günden bu yana Merseyside ekibine büyük bir katkı verdi. İlk kadroya eklendiğinde yavaş yavaş alışması ve ayrılması beklenen Mane'nin yerine monte edilmesi bekleniyordu. Ancak gelir gelmez formayı kaptı ve Senegalli yıldızın bir süreliğine forvete çekilmesine neden oldu. Çıktığı 40 maçta 16 gole direkt olarak katkı yaptı. United'ın neredeyse iki katını ödeyerek transfer ettiği Jadon Sancho ise fazladan 18 maç oynamasına rağmen benzer bir istatistiği anca tutturabildi. Hatta İngiliz oyuncunun tamamen planlar arasından çıktı ve Ocak ayında takımdan gönderileceği konuşuluyor. Diaz şimdiden Liverpool'un önemli bir parçası haline geldi ve takımın kanat pozisyonundaki vazgeçilmezlerinden birisi. Alvaro Morata. Rangnick'in Manchester ekibine önerdiği bir diğer hücum oyuncusu Alvaro Morata'ydı. Bu transferin gerçekleşmemesi diğer isimlerin aksine United'ı muhtemelen pişman ettirmedi. Çünkü ismi anıldığı dönem halihazırda Premier Lig'i Chelsea formasıyla deneyimlemiş ve neler yapabileceği az çok biliniyordu. Kesinlikle en üst seviye için yeterli değil. Ancak son dönemde takımda golcülüğü üstlenen isimler göz önüne alındığında fazlasıyla yeterli olabilirdi. Birçok büyük takım deneyimi olan Morata hiçbir zaman belirli bir performansın üzerine çıkamadı. Ancak bir süredir formasını giydiği Atletico Madrid sistemine iyice alışmış gibi gözüküyor. Çıktığı 15 maçta 13 gol atıp 3 asist yapması da bunu kanıtlar nitelikte. United'ın tüm atak oyuncularının ligde toplamda sadece bir gol olduğunu unutmamak gerek. Dusan Vlahovic. Atak oyuncularından devam ediyoruz. Vlahovic de Avusturya milli takımının hocası tarafından önerilen isimler arasındaydı. Fiorentina'dan çıkış yaptığında İngiltere'den yoğun bir ilgi vardı. Ancak Juventus hızlı davranan taraf oldu. Vlahovic takımın sorunlu yapısı nedeniyle hayal edilen rakamlara hiçbir zaman çıkamadı. Sırp oyuncu yine oldukça durgun bir sezon geçiriyor olmasına rağmen çıktığı 9 maçta 5 gole katkıda bulundu. Kritik anlarda attığı gollerle takımını lig başında zirveye taşıdı. Kalıcı olmaları oldukça zor gözükse de beklentilerin epey bir üzerine çıktılar. Sanırım United'ın hücum oyuncularının takıma olan katkısından bahsetmeye artık gerek yok. Højlund, Sancho, Antony, Martial, Pellistri ve Rashford. 11. haftasına girilen ligde hepsinin toplamda bir golü var. Højlund Şampiyonlar Ligi'nde verimli bir sezon geçiriyor olması nedeniyle diğer isimlerden ayrılabilir. Ancak milyonlar dökülen onca oyuncudan böyle bir katkı almak akıl alır gibi değil. Christopher Nkunku.
Nkunku da United'ın kaçırdığına çok üzüldüğü isimlerden birisi olmasa gerek. Paris Saint-Germain'le süre bulamamasının ardından transfer olduğu Leipzig'te adeta küllerinden doğdu. Daha ileride oynamaya başlamasıyla Alman ekibine inanılmaz bir katkı verdi. Geçtiğimiz yaz ise son iki sezonun ödülü olarak Chelsea'nin yolunu tuttu. Yetenekleri konusunda bir şüphe yok. Ancak Fransız oyuncunun ciddi bir sakatlık sorunu bulunuyor. Geçtiğimiz sezonun büyük bir kısmını kaçırdı. Chelsea formasıyla ise henüz hazırlık döneminde sakatlandı. Yıl sonuna kadar dönmesi beklenmiyor. Sezon başından bu yana sakatlıklarla başı belada olan United'ın bu tarz bir oyuncuyu daha görmek isteyeceğini düşünmüyorum. Her şeye rağmen Nkunku geçtiğimiz sezon çıktığı 36 maçta 32 gole katkıda bulundu. Sağlam kalmayı başarabilirse adından sıkça söz ettirecek. Hücum bölgesinde neredeyse her pozisyonda oynayabiliyor olması Fransız yıldızı ayrıca çok yönlü kılıyor. Mevcut kadroda bu tarz bir isim bulunmuyor. Konrad Laimer. Rangnick ayrıca Laimer'i de kadrosunda görmek istediğini Kırmızı Şeytanlara iletmişti. Leipzig dönemlerinden tanıdığı eski öğrencisi onun için vazgeçilmezdi. Ancak United yönetimi bu hamleye de karşı çıktı ve Bayern Münih kısa süre sonra oyuncuyu bedelsiz bir şekilde kadrosuna kattı. Pozisyonda birçok yıldız bulunmasına rağmen Tuchel'in genelde ilk tercihi konumunda. Performansıyla göz dolduruyor. Yeri geldiğinde defansta bile görev alabiliyor. United geçtiğimiz yaz ellerinde Bruno Fernandes gibi bir isim varken yine aynı özelliklere sahip Mount'u transfer etti. Rangnick'i dinleseler orta sahada oyunun her iki yönde iyi bir şekilde oynayabilen bir isme sahip olacaklardı. Josko Gvardiol. Rangnick'in United'a önerdiği son isim Gvardiol'du. Yönetim yine şaşırtmadı ve bu transfere karşı çıktı. Pep Guardiola ise tıpkı videodaki diğer iki isimde olduğu gibi Gvardiol'u kadrosuna ekleyerek güç üstüne güç kattı. Gvardiol henüz yeni katıldığı City'de kilit bir rol üstlendi ve görevini en iyi şekilde yerine getiriyor. Kariyeri boyunca stoper olarak oynamış olsa da Guardiola ondan bir sol bek çıkarmaya çalışıyor. Şu ana kadar fena oynamadığını söylemek gerek. Ancak United'ın bu konuda çok büyük pişmanlıkları olduğunu söyleyemeyiz. Dünya şampiyonları Lisandro Martinez ve Rafael Varane ikilisinin arkasında Maguire ve Lindelöf gibi isimlerin bulunması bu bölgeyi oldukça zengin bir hale getiriyor. Yine de önümüzdeki dönemin en potansiyelli stoperlerinden birisine kimse hayır demezdi. Tüm bu isimlerden de anlayabileceğiniz üzere Rangnick oyuncu keşfetme konusunda bir uzman. Peki sizce United hangi oyuncuyu transfer etme fırsatını kaçırmamalıydı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.